Bu videoda normal soluyan fakat bilinç kaybı yaşayan kişinin kurtarma pozisyonuna nasıl getirildiğini öğreneceksiniz. Kişiyi sırt üstü yatırın ve bacaklarının birleşik, vücudun diğer kısımlarıyla aynı hizada olduğundan emin olun. Hastanın bir tarafına diz çökün. Size yakın olan kolunu vücuda dik açıyla yerleştirin. Elinin başına doğru yukarı işaret ettiğinden emin olun. Diğer kolunu alın ve elinin arkasını size yakın olan kulağına karşı yerleştirin. Pozisyonu koruyun, elinizin avuç içini onunkine bastırın. Size uzakta olan bacağının dizini arkadan tutarak alın, kaldırın. Böylelikle diz eklemi bükülür fakat ayaklarının zeminde kaldığından emin olun. Bükülen diziyle hastayı yerleştirdiğiniz tarafına doğru çevirin. Böylelikle dizi yere değecektir. Elinizi hastanın elinden ayırın ve başının bu pozisyonda hareket etmediğinden emin olun. Hastayı çevirmek için kullandığınız bacağı dik açıya getirin. Ağzını açın, başını çok fazla hareket ettirmediğinizden emin olun. Acil sağlık hizmeti gelene kadar üstünü örtün ve gözlemleyin. Nefes alışverişine dikkat edin. Eğer kişi karnı üstünde yatıyor ve normal soluyorsa bu pozisyonda bırakabilirsiniz. Bunu yaparken başını bir tarafa yatırmayı unutmayın.